Arkadaşlar bugün o arkadaşımın kim olduğunu buldum, yani benim tanıdığım biriymiş. O o o o, o, okuldan ama ismini söylemeyeceğim. Şimdi arkadaşlar buradan geliyoruz. Brawl Stars oyn oynayalım. Yani ar ar arkadaşlar videoları neye göre e, çekebilirim? Sizin yorumlarınıza göre mi? Ve mesela o, o, o okuldaki arkadaşım mesela yazabilir bana. Bana yazsın, biz onun, onunla da video çekeriz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi benim bir arkadaşım daha oynuyor. Şimdi buradan geliyor. Abi yeni, yeni kostüm gelmiş. Çok iyi, çok iyi. Arkadaşlar Süper Ender'den ne çıkacaktı? Bu çıkar arkadaşlar yani. Bir bakalım ama. Dükkana birazcık bakacağız, yarayacağız dükkana. Dükkanı görmemiz lazım. Dükkanı gör görmezsek pişman oluruz. Şimdi ar arkadaşlar Sünger Bob kostümleri yeni yine gelmiş öyle ya. Bak bu kostümler de çok çok sevildi. Gizemli kostüm dört yüz lira. Abi dört yüz lira kim verir ya? Mesela deliler verebilir arkadaşlar yani. Adı, adını söyleyeyim mi? Onunla video çekeyim mi? Hmm, bilmiyorum ben. Araya dükkandaki şunu alalım. Ya biz bize garibanız. <laughs> Birkaç kez Brawl Pass aldım o zaman. Değil mi değil lan. Bunu alacağız baksanıza. <laughs> on güç puanı veriyor. Köpek kö köpek maması veriyor falan gibi bize ya. Allah Allah. Köpek maması istemiyorum ben. Ar arkadaşlar şunları bir izleyelim mi? Aa bunlar oynamıyor ki. Bakın arkadaşlar şuna. Şunların kupasına. Aa, Çınar altın iki. Arkadaşlar Çınar Mortis'i altın iki yapmış. Onu tebrik ederim. Çok tebrik, çok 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 tebrik ederim. Bugün Çınar'la da bir video çekeceğim. Öyle bu biraz ses kasacağım, bir şey yapmayacağım. Bu arada elli abone oldu, olduğumda canlı yayın açabiliyorum. Haberiniz o, o, olsun ki aksarımız da bo, bo, boşuna gitmedi. A, a, aks zaten boşuna gitmez benim. Be, benim a, a, aksım boşuna gitmez arkadaşlar. Bu kadar basit.
Şimdi arkadaşlar orada kıl, kılıç modu var. O yüzden direkt aksesuar basacağım. Şu an bir tane aksesuarım var. Sıkıntı durumda mıyız? Biraz sıkıntıdayız. Biraz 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 biraz. Çok azıcık sıkıntı var. Adam, adam şuradan gelip at, atarsa ben bok yerim. Direkt zıplamam lazım şuraya. Yo yoksa bizi bilmem ne yaparlar. Arkadaşlar şu an yedi tane kişi kalan görüyorsunuz yukarıda. Arkadaşlar şu şu şurada gördüğünüz rozet var ya, şurada gördüğünüz. O, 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 o rozet bedava verildi. Yani alanlar almıştır, alanlar almıştır. Arkadaşlar hayır. Ya oyunu bıra bıra bırakamam arkadaşlar. Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır, hayır. Bırakamam, bırakayım, bırak. Oyunu bırakamam, hayır. <laughs> Bırakmayacağım oyunu. Gaz gelme. <laughs> Sen seni bilmem ne yapayım ben gaz gibi ya. Yeter ya. Arkadaşlar bu el sırf pusucu oynadık. Arkadaşlar. Arkadaşlar bir de dakika. Benim benim tuvaletim geldi arkadaşlar. Hemen geliyorum. Kusura bakmayın. Hatta arkadaşlar videoyu şey yapalım. Şöyle şurada durduralım. Arkadaşlar bir yere gittim. Kusura bakmayın. Hiç kusuruma bakmayın. Arkadaşlar bu adam Mortis kasıyor. Ve be, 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 beni geçmeye an dik, dişmiş. Ama şu an yedi yüz kupalarda arkadaşlar, bayağı bir düşüşte. Çınar'a bugün de destekte bu bulunacağım. Bu videoyu inşallah iz, izlersin canım kanka. Arkadaşlar. Oha ya, altın şey ne ya? Ne neyse biz de altın iki Mortis'iz. Ben arkadaşlar Mortis'i kasayım mı üçe? Ha, ne, ne, ne dersiniz? Onu belki bir videoda yaparım ha. Onu belki bir videoda yaparım. Ama acayip şey gelmesi lazım. A acayip sevinmem. Arkadaşlar canlı yayın açabilsem var ya, o, o Mortis'i altın üçe kasacağım. On, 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 onun için elli ab abone lazım. Şu an on beş tane abonemiz var zaten.
yüz, yüz abone mi elli abone mi ne ge ge gerekiyor? Anlamına ne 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 ne. Burada birisi var mı? Bir liram var mı? Bir liram var mı? Aa, arkadaşlar bana so sordu birisi okulda bir, bir liram var, var mı diye, ben de var dedim. Adama gittim bir de bir, bir lira verdim amına koyayım, nasıl kazıklandım ya. Ama ama eskiden de. Şu an kazıklanmam. Bir liram var mı? Bir liram var mı? Bana şu an so sorsalar bir liram var, var mı diye derim ki ah var. Olur mu? Arkadaşlar maaşlarım çok kolay uçuyor. Ama, ama arkadaşlar pusarak oynuyoruz. Tabii, tabii ki de pusarak oyunu oynamasak bunlar da çiğ yer tabii yani. Çiğ yeme yemek de kolay ya. Çiğ yiyorum ben. Her zaman yiyorum çiğ. Çiğ seviyorum ben abi. Aman. Yeter ya. Yeter ya. Yeter yeter yeter. Yeter yeter. Arkadaşlar şunlar. Şunlar şu an galiba çıldırıyor. Bakayım o pasana. Arkadaşlar şunlar çıldırıyor. Bakayım. Vallahi Çınar kafayı yiyecek ha. Bu, bu Mortis'i bıraktı adam. Ee. Arkadaşlar benim de Mortis kasarsa ne malum belki berbat olur. Diyeyim. Aa, arkadaşlar kulübümüze bu arada gelin. Ay, hep, hepinizi be beklerim. Kulübe zaten bir, bir beş gün girmeyin. Ah, atılır arkadaşlar. Hiç hiçbirimize beş gün de, değil çünkü kulübü dün açtık. Yani arkadaşlar eski, eski C R'ye de Ronaldo kulübü gitti ve benim izleyicilerim varsa bizim eski kulüpten. Yani arkadaşlar o kulüp gitti. Ama yeni, yeni kulüp böyle olsun. Şöyle sarı, sarı yapalım. Daha şık durur. Hadi bakalım. Çınar şu an Mortis kasıyordur. Yani süt Arkadaşlar şu Noel Baba üstü takla at atıyor ya, çok iyi. Yani Noel, Noel, Noel Baba sütü şey zamanına gelmişler. Ee, neydi o? Karamele Colt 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 muydu arkadaşlar ya? Ben bende o var. Karamele Colt da bende var. Colt'un ses ses seslendiricisi öldüğü zaman o kostümü getirmişlerdi. Allah rahmet eylesin. Arkadaşlar onu ben kesmeyeceğim ama o beni keserse ayıp eder. Çünkü ben onu kesmeyeceğim. Sevdim ben. Adamı sevdim biliyor musunuz? Ah, arkadaşlar Feng gördünüz mü? Fengul Reis. Po po koyuyor. İnşallah bana da ko koymaz Fengul Reis. Fengul Reis. Fenginguli. Fenginguli. İsmi Fenginguli. Ar arkadaşlar ya fake bilirdik. Ama bak. Arkadaşlar tekrardan do, bu bu arada da bu arada te, tekrardan bir bin kupaya geçiş yapar mıyız? Arkadaşlar tekrardan istiyorsanız bu videoya like gelsin ne olur. Tek tek tekrardan bin kupa yapmak istiyorum. Şimdi markete en, en son bir yüz falan.
Ama ar arkadaşlar şunlar falan bunlar yüzünden bayağı bir düşüş yaşadım insanlar yüzünden. Ya kardeşim aşamalıya girdim tamam mı bir ara? Adam ge geliyor benimle dal dalga geçiyor sanki ya. Ben anlamadım ki. Adam botluk yapıyor, bana kızıyor. Yapacak bir şey yok. Ben ne yapayım? Sordum ad adama. Şimdi ben ben sana ne, ne yapayım dedim. Bir şey yapma dedi. <laughs> Maça girdik. Pardon arkadaş gizli falan sonra maçtaydık. O, o okul R P oyunu oynuyorduk ama Nus'taydı tamam mı? Ada, adamı bir kişi ama arkadaşlar ge ger gerçekte de şunlar yüzünden. Allah'ım sen bana sabır. <laughs> Kim var la orada? Birisi var la burada. Bak kardeşim. O adam çok kaşınıyor. Gel gel. Oo, pa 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 pa. Oğlum ben, ben niye girmiyorum ki ortaya? Benden sor sor sorulur lan. Orada lan. <laughs> Abicim buraları benden sorulur şimdi. Ne yapacak acaba? Neredesin? Caniko. Caniko. Arkadaşlar dokuz yüz kupaya tek, tek tekrardan yükseliş. Bile geçeriz bizlerden bu şekilde kolayca geçeriz. Arkadaşlar Mortis oynuyorsa kupa kazanmış yok Mortis oynamıyor arkadaşlar, o kırk kırk dört yapmış en fazlası benim en fazla kırk dokuz arkadaşlar. Arkadaşlar beni geçmesi için bin kupa falan yapması lazım. Arkadaşlar bin elli kupa yaparsa yani bu arada bir, bir kupalarda elli, elli falan kupa düşüyorsunuz. Fena kötü. Maça girmeseniz daha iyi yani. Oğlum bak o, o istiyor bu bana bir dakika karışırsa tahtalı köyü boylar. Yapacak şeyim yok benim. He bak benim gelmemi be, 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 bekliyor. Bana vuracak bir iki tane. Bana amına koyayım ka kaçacak vuracak bana.
Ben, ben sence yer miyim onları? Yemem. Az kalsın yiyordum ama. Hayır arkadaşlar. sekizinci oldum adam. Baba Pro hareket dokuz kupa mı? dokuz yüz mü? Tam dokuzda kaldık arkadaşlar. Çınar arkadaşlar takım ar- arıyor aklınca. Bakalım şunları izleyecek mi? Çilekli lollipop, limonlu lollipop, karpuzlu lollipop. Ar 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 arkadaşlar benimki bin kupaydı ama bam dokuz yüz kupa kupa pardon yani tam bine gel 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 gelecek yani yine yenildim onu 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 zaten bir bin sayıyoruzdur herhalde. Arkadaşlar Çınar ne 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 olmuş ya? Hey, göremedik, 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 göremedik. Kıt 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 kıt. Bunlarla dalga geçeceğim ben. Kıt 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 kıt. Gel baba. Bakın bakın boy. Boy. Arkadaşlar rock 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 rock. Arkadaşlar rock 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 rock. Arkadaşlar bu maçtan sonra son. Hadi. Bu maçı yeneceğiz. Hırs hırs lazım bana. Yorumlar yazın ki. Oh! <laughs> Yorum yorumlara rast rastgele bir şey yazın. Yorumlara hatta şey yazın. Bilmem ne yazın. Bilmem ne. Tamam mı? Bil, bilmem ne yazmazsanız takipten çıkaracağım hepinizi. Neden ya? Anne bilmem ne ya yazmıyor kimse. Ben niye yaz yazıyorum acaba? <laughs> Bilmem ne. Ar arkadaşlar siliyorum ben oyunu. Görüşürüz. Hatta, hatta arkadaşlar şey yapmamız lazım. Yok, dokuz yüz yapmamız lazım. dokuz yüzde bırakacağım. Bak dokuz yüz yapmazsak burayı yakarım. Molotofu alırım. <laughs> Bir yerinize sokarım. <laughs> Arkadaşlar şu an arka planda falan ses yok. O yüzden video telif yapmaz.
Lan lan video telif yedi. Video video telif yedi. <laughs> Arkadaşlar bir tane adam geldi. Diyor ki video video telif yedi. Telif telif yedi. Video video telif yedi. Video telif yedi. Telif telif. Ya bırakıyorum öyle abi ya. Oğlum şey şeylik ka, ka, kaç kaç burada hesaplamak lazım. Oradan bir. Efsane bir gelir mi? Ya! Taktiği sik. Bu ne yaptı bana beraber? Ama kim lan? Bir tane mo Mortis gördüm. Şimdi dövmeye gideceğim. Bu piyasanın tek <laughs> Mortis'i benim lan. R S Mod. altmışlarda saygım var ama. <laughs> R S B altmış dört, R S B altmış beş. <laughs> Dörtgen beş anladın mı? Niye dörtgen beş? Zıplasana bana. Gel zıpla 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 baba pira zıpla. Hadi zıpla bana gel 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 gel. Gel zıpla bana zıpla zıpla zıpla. Zıpla be. Zıpla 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 zıpla. Arkadaşlar bana zıpla zıplarsa kaçarım. Her türlü ye yenemeyecek yani yani bu beni. <laughs> Gel gelirse buradan kaçarım oğlum. Ben kaçtım. O kaldı ama ben kaçtım. Ben kaçtım ama o kaldı. O, o kaldı ben kaçtım. Ya arkadaşlar ya yeter yedinci olmaktan bıktım. <laughs> Arkadaşlar ka kapatıyorum o ne abi dokuz yüz dokuz yüzde kalamam ben ya hayır. Pardon sekiz yüz doksanda kalamam ben hayır. Bir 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 ya, yaparım ben. Tamam yarıncı yani pardon elli aba aba abone oldu olduğumda c, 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 canlı yayında hepsini yiyeceğim. Ama yanıma da baba pir oyuncu oyuncular lazım. Yani sizden bir birisini yanıma alayım mı?
Baba pro olmasa da olur. Ama be, be, beni de deli edip trolleyecek birisi ol, olursa çıkarım takımdan, ba, ba, başkasını bulurum. Lütfen yapmayın şunları. Adam bana mermi tutturamadı ki. Abi siz şey biliyor musun? Arkadaşlar o orada küfür var. Böyle hayatın <laughs> Up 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 otuz bir up otuz bir otuz bir otuz bir up. <laughs> Arkadaşlar görüşürüz. dokuz kupa yapamadık. Görüşürüz men.